Aa, evet, artık bu oyuna bir son vermeliyiz. Aa, pekala, şimdi hep birlikte törene başlayalım. Hadi oğlum, gel bakalım ha. Sen de gel hadi. Hadi abi, gelsene.
Abhimanyu, hadi.
Şu anda size ne kadar mutlu olduğumu gerçekten anlatamam. Tanrı'ya bunun için hep dua etmiştim. Benim tek dileğim abinin mutlu olmasıydı. Sonunda bugün aradığı mutluluğu buldu. Abhi ve benim seçimimin aynı olduğuna eminim, evet. Çünkü oğlumla birbirimizi gerçekten çok iyi tanıyoruz. Dokuz ay boyunca onu karnımda taşıdım ben. Ancak hala kalp atışlarını duyabiliyorum, inanın öyle. Öyle değil mi? Gel hadi. Ne yapıyorsun? Gel. Hadi. Onun yanına otur. Otur hadi. Şimdi bileziğini tak.
Bunu yapamam anne.
Ne demek istiyorsun?
Bu töreni yapamam. Bunu kabul edemem. Arohi'yi sevmiyorum. Ben Akshara'yı seviyorum. Bu doğru. Seni sevmiyorum. Çünkü onu seviyorum. Akshara seni seviyor ve seninle hemen evlenmek istiyorum. Seni seviyorum Akşu.
Abhi sen neler diyorsun?
Benim hep mutlu olmamı istiyordun, öyle değil mi anne? İşte benim mutluluğum ve hayat arkadaşım olacak kız.
Ama sen Akshara'yı nasıl seversin? Ama bu bu ben hiçbir şey anlayamıyorum.
Bunda anlamayacak ne var ki anne? Biz birbirimizi seviyoruz değil mi Akşu?
Hadi lütfen söyle. Bu söylediğim yanlış mı? En azından seni sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Ayrıca biliyorsun ki herkes bizi çok yanlış anladı. Gözlerimdeki aşkı görüyorsun, öyle değil mi? Sen de seviyorsun. Ben hiç böyle şeyler hissetmemiştim. Kendimi garip hissediyorum. Bunca zamandır ilk defa kalp atışını hızlandıran biri var.
Sen neler söylüyorsun abi? Biz buraya Doktor Arohi ile nişanını yapmaya geldik.
Bir dakika, ben de bunu anlatmaya çalışıyorum ya. Ve şu anda Akşu'yla konuşuyorum. Söyle. Lütfen bir şey söyle. Bak, korkmana hiç gerek yok. Bana neler hissettiğini söyle. Bu nişan senden başkasıyla asla olmaz. Herkese en başından beri beni sevdiğini söyle. Bu bileziğin senin hakkın olduğunu herkese söyle. Bir başkasının olamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.